Merhaba arkadaşlar, bugün Rider oynuyoruz. Bu oyunu kimse bilmiyor sanki. Yani bildiğinizi hiç düşünmüyorum. Bir motor oyunu. Gerçekten ben böyle araba yarışı oyunlarını sevmem ama böyle videoları, böyle oyunları falan çok seviyorum. İnterneti kapatayım, interneti zaten. Hadi. Arkadaşlar ben burayı kesiyorum. Evet arkadaşlar. Oyundayız. Bisikletim bu. Böyle böyle oynuyoruz. Söyleyeyim, hepsini biz hareket ettiriyoruz. Kendisi gitmiyor. Video falan da değil. Zaten ben yalan atar mıyım ya? Uy, gidiyordum. Ya çok kolay artık. Bu çıkmasın ya. La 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 la. Öldüm ya. Hadi bakalım tekrardan. Ben bu oyunun ustasıyım ya. Benden iyisi yoktur herhalde. <laughs> Uçmasaydım iyiydi. Hop bir de taklaya gel. Arkadaşlar birkaç gün önce bu oyunu oynamadan, bu oyunun videosunu çekmeden önce çok değişik bir olay yaşandı bu bana. Böyle. Buradan böyle hemen şuradan geçeceğiz. Çok kolay zaten. Ama bu çok hızlı olmak gerekiyor bunda. 200'e vermem ya. Hadi bakalım. Ben nasıl söyleyeyim oradan. Arkadaşlar baya birkaç aydır video atmıyorum. Çok özür dilerim. Video atmamaya alışkanlık yapınca böyle alışkan oluyorsunuz, bildiğin video atamıyorsunuz. Herkese böyle oluyor, bütün YouTuber'lara.
Hatta mesela Enes Batur izleyenler bilir yani. Mesela bazı YouTuber'lar bayağıdır video atmıyor. Sonra herkes de niye video atmıyorsun, niye video atmıyorsun? İşte her YouTuber böyle oluyor. Hepsi. Lan. <laughs> Lan ne oldu burada? 10 dakika buradayız. Daha doğrusu 5 dakika çünkü sıkılmış olabilirsiniz yani. Bu deneme amaçlı. Oynadığım bütün hepsine 5 like gelsin bakın. Bunları seri halinde yapıyorum. Ama Brawl Stars'ı seri halinde yapacağım zaten. Hayır. Revive almam ben ya. Arkadaşlar bir video sonra kapatıyorum. Dediğim gibi deneme amaçlı. Hadi. Boom. Nice jump. U harfi. B. Gerçekten bu. Bonus. <laughs> Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Hoşça kalın.